Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün harika testlerim var. Gerçek mi fake mi serisinde yeni bir videoyla işte karşınızdayım. Bulaşık deterjanı ile başladık. Bulaşık deterjanları ve sabunlarla tuzumuzu, şekerimizi karıştırdığımızda slime elde edebilecek miyiz? Onu deniyoruz arkadaşlar. Evet, tuzu kaba dökelim ve ilk testimiz başladı bile. Şimdi bunu karıştıracağız ve sonra ne yapacağız? Tabii ki buzluğa göndereceğiz. En az 15 dakika, maksimum 2 gün olacak şekilde. Bu bir istekti bu arada. Bakalım markaya göre değişiklik gösteriyor mu? Bizim evde bu yeşil olandan varmış. Pril'le çok testi deneyenler olmuş arkadaşlar ve uygun sonuç aldıklarını söylüyorlar. Bir gün bekledik bile, hop zaman geçti. Evet arkadaşlar, bulaşık deterjanıyla tuzu karıştırdığımızda böyle harika güzel şeffaf bir slime elde edebiliyor muyuz? Yorumlara bekliyorum. Olur mu olmaz mı? %50 şansımız var, denemeye değer bence. Şimdi sırada ikinci test var. Şöyle minicik bir kap alalım. İçine de şampuan koyacağız. Bu sefer şampuanlı ve şekerli test yapacağız. Şampuanlı tuzlu versiyonu da daha önceden yapmıştık, hatırlarsınız. Ben esmer şeker kullanıyorum. İsteyenler beyaz şeker de kullanabilir. Minicik de bir karıştırma <laughs> kaşığımız var. Çünkü kabımız o kadar minnak ki karıştırma çubuğumuz da o kadar minnak olacak. Slime'ımız ise o kadar yine minnoş olacak diye bekliyorum. Bakalım olacak mı? En az 15 dakika, bir gün, 2 gün bekletebiliriz. Buzdolabında bekleyecek. Buna uygun kapak yok <laughs> arkadaşlar. O yüzden böyle yaptım. Hoppa, açıyoruz. Çok güzel gözüküyor. Bakalım katılaşmış. Şeker ve şampuanı karıştırdığımızda böyle bir sonuç elde edebiliyor muyuz? Gerçek mi fake mi sorusu sizler için yanıtlanmayı bekliyor. Haydi bakalım, yorumlara bekliyorum. Sırada ise bir sonraki üçüncü test var.
Hemen kabımızı aldık. Ölçü kabımızla birlikte suyumuzu dökerek kaba başlıyoruz. 2 ölçü, her zaman 2 ölçü su, 1 ölçü tutkalla bu garanti tarifi yapalım diyorum. Bakalım olacak mı? Ölçerek mi slime yapıyorsunuz arkadaşlar, yoksa göz kararı mı? Hanginiz ölçülü, hanginiz göz kararı tercih ediyorsunuz? Bana yazarsanız çok sevinirim. Çünkü ben çoğu zaman suyu ölçülü koymaya çalışıyorum. Bazen çok çabuk olabiliyor çünkü. Ya da katı olduğunda sonradan da eklemek zorunda kalabiliyorum. Çok yoğurmak gerekiyor o zaman. Şimdi su gibi olması için masmavi harika bir boya koyduk içine. Karıştıralım ve rutinlerimizden bir tanesini daha yapacağız. Tabii ki nedir? Tutkal. Yani bir ölçü kadar, iki ölçü suya bir ölçü kadar tutkal. Yani işte 100 mililitre falan olabilir bu yarım bardak. Eğer bir bardak su koyarsanız yarım bardak da tutkal koymanız gerekiyor arkadaşlar. Karıştıralım güzelce. Ve sonrasında lens solüsyonu olabilir. Kendi evinizde yaptığınız borakslı jelleştirici sıvılar olabilir ya da kırtasiyelerde böyle minik minik kaplarda satılıyor. Küçük şişelerde. Onlardan da jelleştirici slime jeli alabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Kaç ölçü koyalım? En az 2 kaşık, yani 2 çorba kaşığı. Çok abartırsanız kopuyor slime, güzel olmuyor. Deneyerek ve yavaş yavaş eklemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Sonuç eminim çok harika olacak. Bekletirseniz daha da şeffaflaşıyor. Haydi bakalım karıştırmaya başlayalım. En çok şeffaf slime mı güzel sizce, pofuduk slime'lar mı arkadaşlar? Ben ikisinin de yapımını çok seviyorum fakat şeffaf slime'la oynamak daha keyifli. Pardon. Şeffaf slime'ı bekletmek çok keyifli. Pofuduk slime'la da oynamak çok keyifli bence. Bir günlüğüne beklettik. İşte sonuç çok güzel gözüküyor, pırıl pırıl.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumunuzu bekliyorum. Yeni videolarda yine harika slime tarifleri olacak. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Bay bay.